Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Arsenal oynuyoruz ve, ve yanımda Jandoruk var. Jandoruk selam.
Evet.
Ve müziğe
Selam.
Be sure to win this.
giremiyorum.
Bir şey bulamadım.
Failure's not an option, all right?
A, A, B, B, C, C. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu çok özel bir video. Niye? Çünkü bugünün ikinci videosu. beş video çekeceğim.
bir eksi bir eşittir bir. Muhteşem I Q.
Evet, Jandoruk'un I Q muhteşem. bir eksi bir eşittir bir. Hoppa, hoppa. Rudolph the Rainbow Reindeer.
Kaç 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 kaç.
Ya da Rainbow dedim.
Oh, ödümü patlattı.
Kendi kendini yok etti Jandoruk arkadaşlar.
Ödümü patlattı. Adam bir de suratıma geldi.
Arkadaşlar hangi oyunların gelmesini istiyorsanız e, chat değil ya. Her zaman chat diyoruz. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Aa, tamam.
Fall Guys isterseniz Fall Guys çekerim. Counter Strike isterseniz onu da çekerim. İstediğinizi çekerim. Evet arkadaşlar. Aa, Rocket Launcher'da kim aldı ya? doksan yedi. Şunu al, şunu al.
Korkacağım mı?
Evet al, aldılar.
Öldüm.
Arkadaşlar yani ben bu oyunları çok seviyorum. Siz de seviyorsanız like atın ve abone olun.
Ben sevmiyorum.
Evet, Jandoruk abone ama sevmiyorum. Bu.
Hayır, ben Arsenal'ı sevmiyorum.
Ha. Evet, ben de Arsenal diyorum.
Oh, that was juicy right there.
Evet arkadaşlar, Paintball Gun, yukarıda bir adam var.
Arsenal çöp.
üç yüz altmış yapma bana.
Arsenal çöp.
üç yüz altmış yapma bana.
Juicy! That was a juicy!
Arsenal hitbox'a baktığınızda Counter Blox'un hitbox'ı daha iyi. Ve ikisi de rol tarafından yapıldı.
Evet, Counter. Hı hı. Rolf çok iyi oyunlar yapıyor. Arsenal'e söylüyorum. Bow var mı?
Hitbox'lar oldu.
Jandoruk oyunda Bow var mı hala?
Yeah, you got it right in the head!
Yo, sen öndesin ki.
Hayır, Bow var mı oyunda Bow?
Cross, bow, crossbow ve autobow var.
Bow'u silin. Bak Arsenal ekibi size söylüyorum. Delete the bow. The bow is so bad and delete it. Bu konuda Can Roblox'a katılıyorum.
Hem İngilizce. Merhaba.
Ve Jandoruk bizi aldı arkadaşlar. En kötü silahlardan biri de Springfield.
Hemen biri geliyor değil mi?
Springfield'ı da silmelerini istiyorum. Delete Springfield please. Jandoruk beni almış. Ve Jandoruk önüme geçti.
Evet aldım. Sen konuşurken ben seni aldım.
M altmış Power.
M altmış baba.
Ya öl. Öl. Hayır, water balon çıktı.
Ya o Air şeyde çıksaydı ne olurdu ya?
Airport.
Abi tam o karak
Airport dedi. Aircraft.
Airport demedim. Air şey dedim.
Aircraft air. Hava craft diyoruz onda.
Aircraft, Minecraft, Aircraft.
Haydi water balon.
Arkadaşlar isterseniz Minecraft'ta çekebilirim.
İşte bu.
Çünkü bilgisayarımda Minecraft var. Bilgisayarımda benim bütün ünlü oyunlardan var. Hearts of Iron var. Ondan sonra Roblox var. Ya Jandoruk.
O blok.
Roblox. Roblox.
Yok yok.
<laughs> Arkadaşlar yani bunu çekince bayağı bir eğleniyoruz biz. Komik anlar oluyor. Ayrıca Jandoruk'la birlikte Counter Blox ve Counter Strike en iyi şey shotları çekeceğiz.
Game Frozen.
Ay fotolarla birlikte canlandıracağız.
Aşağı.
Trick shot.
Bunu shot çekecek.
Evet. üç yüz altmışlar. Duvardan vurup H S atmalar.
Muhteşem.
Enes Nefesiz hayır. Evet arkadaşlar aldı ve adamı alamadım. Allah. Olamaz olamaz.
Ne oldu?
Arkadaşlar telif yeme nokta com olacaktık az daha.
Ne oldu?
Aircraft. Kompetitif oluyor.
Ve kardeşim bağırıyor.
Ya standart. <laughs> İşte evet arkadaşlar. Jandoruk kardeşi de videoda. Şimdi bunu deyince yanına mı gelecek?
Evet, dakika bağırıyor.
Jandoruk şimdi bunu deyince yanına mı gelecek?
Yok, gelmeyecek çünkü o yukarıda video çekiyor.
Video nasıl çekiliyor?
Shred everyone in sight!
<laughs> Oğlum.
Ya.
Do not disappoint me!
Arkadaşlar burada gizli bir yer var. Gördüğünüz gibi Jandoruk gizli yere gel.
Evet.
Arkadaşlar bunu başka bir videoda göstereceğim.
Aha.
Bakın
Aşağı düştüm ben.
şuradan iniyoruz. Ondan sonra buradan böyle geçiyoruz.
Ben aşağı düştüm, ölmüyorum.
Jandoruk aşağı düştü.
Ben aşağı düştüm ama ölmedim. Bekle bekle bak.
Arkadaşlar şuraya gidip ondan sonra atlayıp şuraya iniyorsunuz. Onu göstereceğim ben.
Sonra da orada bir tane parkur geliyor.
Ve arkadaşlar burada sizi reset çekmeniz gerekiyor.
Parkuru geçince özel plaka çalıyor. Oğlum o parkur or, on, oraya geldiğinizde bir tane parkur çıkıyor. Parkuru geçince de e, bir tane özel kill efekt veriyor.
O ne?
Bizde var. Bak sana var mıydı?
Var var.
Gel. Ne oluyor? Ben uzaya ışınlandım.
Hadi be. Arkadaşlar bugün ben şey Beam nokta N G Drive diye bir oyun almayı düşünüyorum. Belki onu da çekerim. Ama o bir sürü video olur ha.
Oku.
Simp diye biri var.
Evet, on milyon video.
Oyunda Simp diye biri var. Arkadaşlar bizim kanalımıza da Simp virüsü bulaştı. Hayırlı uğurlu olsun.
Neyse, öyle biri mi var?
Evet, Simps diyor.
Lol. Bu tank olmasın. Güzel.
Ay ya tanker'ı bak arkadaşlar, bizim şeye de bir tane bulaştı.
Sim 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 öldürüp duruyor.
Arkadan gelmiş. Arkana bak Jangoruk.
Hop öldürdüm. Ne oldu? Kafama roket geldi.
<laughs>
Ve kafama neden roket geldi?
The coconut.
Birisi çatıda galiba. Benim kafama roket attı.
Evet, birisi çatıda.
Bekle ben ee,
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Ya iki yüz yirmi beş tane izlemişsiniz bir tane Arsenal videosunu.
ben double jump çatıya çıkacağım.
Bunun için bayağı teşekkür ederim. Ama abone olun yani, subscribe, abone ol, press the button.
Beni görmedi. Beni görmedi. Ben çatıya çıktım oğlum double jumpsız.
Lol.
Çatıdayım şu an. Öbür çatıdaki adamla savaşıyorum.
Ya yük, çatıdaki simp, simp'i alsana. Si
Ölçüyorum ama Peacemaker'ım var.
Benim de.
Öldürdüm.
Hoppa.
Çatıdan sıkıyorum adamlara.
Aldık arkadaşlar. Christmas. Arkadaşlar gideceğim.
Evet, kafama roket attı, bir aşağı düştüm.
Gitmedim. Evet arkadaşlar gitmedim, inanılmaz. Justin Games de kurtardı.
Ben, ben neden hep roket yiyorum kafama?
Çünkü Jangoruk sen roketçisin.
Benim öyle bir özelliğim var.
Abi ben de kafama roket yedim. Ahmet Lulecix aldı bizi.
Kim roketti? Oğlum kim roketti? Gıcık oldum, herkese roket atıyor adam.
Bilmiyorum. Roketin seviyesini hatırlamıyorum.
Kim roketti ya?
Fenefe ale hoppa. Hoppa hoppa hoppa.
Eda oğlum çarktan yakından dört vurdu.
Lol.
Asist aldı. altmış vurarak asist alamazsınız. dört vurarak alabilirsiniz.
İki tanesini Ender tabi bir şey bir şeyle aldık.
Altın alma.
Bir snipe.
Eh, Kolini daha da küçülmüş.
O ne?
Benim karakterim Groot galiba.
O ne ya?
O kadar büyük ki. Çatıda biri var.
Arkadaşlar. Yani başta Mosin Nagant.
Çatıdakini bıçaklayayım mı? Ya ama o çatıda doğmadım ki. O çatıda doğmadım.
Hadi be.
Arkadaşlar ben de öbür çatıya çıktım. Ama öldüm. Çünkü bu adam beni arkaladı.
Yes. Aa, beni arkalıyorlar. Beni arkaladılar. Bir de simp. Ve ben şu simp kelimesini kullanmaktan hiç hoşlanmıyorum.
Çünkü hep arkalıyor.
Ya savaş çıktı arkadaşlar.
Öldür Barkın onları.
Savaş çıktı.
Hayda şimdi duvardan vurdum. Ah, öldüm.
Ya hadi be.
Killer ne oğlum? Oğlum adam adamın adı Lucky Killer. Lucky Killer ve gerçekten de öyle. Adam öylesine etrafında sıkarak gidiyor.
Hadi, hadi bir canla, bir canla aldı beni. İnanılmaz.
Adamın bütün sıktıkları benim kafama geliyor ve ölüyorum.
Kimin roketi var?
Benim
Taunt inspect.
Tamam, laser. Laser rifle'la hepsini kafaya sıktırırsan çok güzel ses oluyor.
Aa, biri bizi bıçaklamaya çalıştı.
Oğlum adam seni bıçaklamaya çalışıyordu. Simple seni bıçaklamaya çalışıyordu. Ben onu simple diyeceğim.
O kimdi? Simp miydi?
Ya oğlum beni roket atıp duruyor.
Abi Simp. Simp ne? Arkadaşlar sonunda oyun biraz kasmayı bıraksın lütfen. Çok kötü kasıyor.
Bro.
Bra. Bra. Bra.
Hayır.
Bra. Bra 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 bra.
Oğlum geldi. Oğlum beni bıçaklıyordu. Son anda Lucky Killer beni öldürdü.
Canım çok azdı. Lucky Killer aldı en azından.
Oğlum Lucky Killer bir, adam beni bıçaklıyordu. Beni son anda öldürdü. Öldürdüğü için Lucky Killer'e teşekkür ediyorum.
Ben de. Ve arkadaşlar C, C kazandı.
Kaybettim.
Jandoruk yanıma gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hmm.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.